Bu dominolarla her şey mümkün. Heyecanı, sanatı ve el işlerini sevenler bu harika domino setini çok sevecek. Ahşap dominoları dikkatle diz, şeklini oluştur. Bu heyecana sen de ortak ol. Redka Domino oyunu 9 farklı renkte 150 parça ahşap domino taşı, 1 adet ahşap köprü, 1 adet plastik bilye toplam 152 parçadan oluşur. Rengarenk ahşap dominoları ard arda dikkatle dizerek birbirinden farklı eğlenceli örüntüler, şekiller ve tasarımlar yapabilirsiniz. Hatta resim oluşturabilir ya da isim yazabilirsiniz. Bittiğinde köprü ve plastik bilyeyi kullanıp en baştaki taşı devirerek tüm dominoların düzenli bir şekilde yıkılmasını sağlarsınız. Redka renkli ahşap domino sayesinde çocuklar bir yandan hayal gücünü ve el becerilerini geliştirirken bir yandan da eğlenceli zaman geçirecekler.